Yıllardan salı, aylardan iki bin yirmi beş Kasım. Bir kez daha Osman Gazi Köprüsü'nden geçmek nasip oldu. Ya da oluyor, daha olmadı. <laughs> Birazdan olacak inşallah. Bu seyahatimiz tekrar İstanbul'a. Arızalı makine parçasını götürüyoruz. Onu yaptıracağız. Nasipse de yarın çıkacağız. Ta Manavgatlardan buralara geldik. Osman Gazi'mizin üstünden geçiyoruz. İzleyen herkese selamlar olsun. Evet, çıktık. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağımız deniz, solumuz deniz. Önümüz kamyon, araba. Vallahi adam utanmasa bu sola daha çıkıyor. Bunlar bir denetlense daha iyi olur da. Bazı araçların en solu kullanması yasak olması lazım. Evet. Deniz tarafı kapkaranlık. İzmit. Burası İzmit. Burası Gebze tarafı. İzmit tarafı, Gebze tarafı. İzmit tarafı, Gebze tarafı. <laughs> En hızlı ben mi gidiyorum lan burada? yüz. Neyse, doksana ben de çekeyim. Ayarladık kruzla doksanı. Herkes bir ara hızlandı, sonra yavaşladı. Şu manzaranın güzelliğine bak. Vallahi tırcı bile basmış geliyor nasıl. Şuna bak. Tırcı uçuyor. Biz yavaş gidiyoruz. <laughs> Bu nasıl bir şey lan? Enteresan bir şey vallahi. Neyse, köprümüz bitti. Hadi Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.